Sırdaşlar grubumuz, biraz önce videonuzu atmıştık gruba.
Öyle mi? <laughs>
Oradan <coughs> pardon, grubumuz başarılar diliyor. Arkasındayız diyor. Çok takdir ettiklerini söylüyorlar. Buradan da şu anda sizi yayınlayacağız. Yusuf Bey, Cumhur Bey, Bülent Başkanımız ve Necibe Hanım, Akif Cemil Bey, biraderi Muzaffer Bey, ondan sonra Nihat Özbilek Bey, hepsinin ayrı ayrı selamları var. Başarılar diliyorlar yayınlarınızdan dolayı.
Aleykümselam. Bu saydığınız isimlerin hepsine tek tek selamlarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Gerçekten Sırdaşlar grubu ki bunu da ifade edelim. Sırdaşlar nedir diye sorabilir dostlar. Bu bizim için bir rumuz değil arkadaşlar. Bu Sır dergisi var. Yavuz Selim Pınarbaşı'nın çıkartmış olduğu. O dergide yazan arkadaşlarımızın isimleri bunlar. Hepsi gerçekten birbirinden değerli, kıymetli, güzel çalışmaları olan, gerek kitap olarak gerek konsept olarak güzel çalışmalar olan kardeşlerimiz bizim WhatsApp grubumuzda ciddi manada güzel paylaşımların olduğu bir grup. Hepsine tek tek isimlerini tek tek saymayayım, siz saydınız. Hepsine selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu arada Sırdaşlar grubu bizim en büyük destekçilerimizden birisi. Sağ olsunlar, hiçbir programımızda bizi yalnız bırakmıyorlar. Bugün de yine o kadir şinaslıklarını göstermiş oldular. Sağ olun.
Teşekkür ederiz grup adına. Hayırlı günler kardeşler.